Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahil azim. Estağfirullahil kerim. Estağfirullahil azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Allahu Teala'nın, Rabbimizin rahmeti üzerimize olsun. Bereket, saadet, güzellikler sizinle, hepimizle birlikte olsun. Hamdolsun Rabbimize, salat ve selam olsun Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Ben kimse yok dediysem camide, ama ve lakin dedi ki, sen içeri girince gelirler hocam dedi. Geldiler doğrusu. Hoş geldin. Hoca içeri girince gelirler dedi. Maşallah.
Şoförsüz araba gitmez.
Burada öyle yazmıyor da ben söylüyorum.
Şoförsüz araba gitmez. Şoför gelecek, ondan sonra araba gelecek.
Rabbimiz Allah buyurur ki, Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve salah. İnnallâhe ma'as sabirin. Namazın faydalarından kişiye ferdi faydaları bahsederken bu ayet-i kerimeyi okumuştuk. Ta Perşembe gün, Cumartesi gün öğlende. Okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz Allah Celle Şanuhu Celle Celaluhu sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin buyuruyor. Demek ki anahtar, yardım gelmesinin anahtarı nedir? Namaz kılmak. Yardımın gelmesinin anahtarı namaz kılmak. Yani namaz kılan insan zaten işleri düzenlidir ki. Yardım odur zaten. Namaz kılıyorsa bir kişi borcunu, harcını, alacağını, vereceğini, işini, gücünü düzenli yapar. Düzenli bir hayat yaşar. Öyle olunca da yani o bir yardımdır işte. Namazla yardıma kavuşmuş oluyorsun. Namazla huzura, düzene kavuşmuş oluyorsun. Bir manada namaz kılan kişi namaz kılmakla plana, programa kendisini alıştırıyor. Sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı programlı, düzenli bir hayat yaşıyor.
Şan şöhret sahibi de olsan, mal, mülk, varlık sahibi de olsan, zengin de olsan, fakir de olsan, işinde düzen yoksa, hayatında bir düzen yoksa, yemende, üç, içmende, uykunda, dinlenmende, yürümende, yatmanda, kalkmanda bir düzen, nizam, intizam yoksa orada kargaşa vardır, orada düzensizlik vardır, orada sağlıksızlık vardır, orada huzur yoktur. Yani yemede de böyle, uykuda da böyle, dinlenmede de, çalışmada da hepsi düzenli. İşte bizi bu düzene alıştıran Rabbim niye akşam işte kırk vakit namaz kılın. İşten gelince hepsini kırk vakit namaz kılın diyebilirdi. Madem namaz kırk vakit namaz kılmaktansa amaç, yani iki, dört, altı, hoş geldiniz. Hocanın içeri girince görünce kuyruğa geçiyorsun maşallah. Teşekkür ederiz, hoş geldiniz. Yani iki, dört, altı, on, on üç, dört daha kaç etti?
On yedi.
Yatsı on
On yedi.
On yedi.
yedi. Yani yirmi rekat, üç rekatta vitir namazı, on yedi rekat namazı emreden Rabbim derdi ki akşam işiniz bitince yirmi rekat namaz kılın.
Üç de.
Beş vakit namaz kılmaktan böyle bir, yani sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı gibi bölümlere, vakitlere yayması Allahu Teala'nın bir düşünün hikmeti nedir? İnsanı düzenli çalışmaya, düzenli yaşamaya alıştırmaktır. Yoksa yani amaç yirmi rekat namaz kılmak ise akşam hepsini toptan yirmi rekat kılamaz. Ama burada işinizi de, uykunuzu da, dinlenmenizi de, çalışmanızı da bir düzen içerisinde yapınız. Hikmeti çıkar burada beş vakit namaz. Bizi düzenli alışmaya, düzenli yaşamaya, düzenli çalışmaya alıştırır namaz. İşte bu Allahu Teala'nın yardımıdır. Namazda yardım isteğiniz budur. Namazsız insanın hayatı karma karışıktır, düzensizdir. İki yakası bir araya gelmez.
Akşamı sabahı belli değildir. Uykusu yatması kal. Yani şimdi Batılılara baktığımız zaman hakikaten adamlarda bir düzen var. Tatillerinde, yemelerinde, içmelerinde. Ama onlarda insan yok şu anda. Çocukları yok, çocukları. Sokaklarına baktığınızda insan yok. Düzen olsa ne olacak? Ama Müslümanlarda doğuya gittiğinizde nüfus kalabalık ama düzen yok. Biz bu düzeni nasıl kazanacağız? Namazla kazanacağız. Namaz bizim hayatımızın yaşam tarzımızdır. Hayatımıza yön veren, hayatımızı programa koyan, Müslümanın hayatını programa koyan bir ibadettir. Bunu böyle bilin. Yine geliyorum. Bu düzen, bu nizam, bu intizam ne zaman lazım en çok bize? altmış yaşında mı? Emekli olunca mı? yetmiş yaşında mı? O zaman da lazım da esas bu düzen bize gençlikte lazım. Gençlere lazım. Onların düzenli bir hayata alışması için küçükten namazı kılmaları gerekir. Evet, Rabbimiz Allah Bakara suresinde okuduğum ayet-i kerimede namazla, namaz kılarak Allah'tan yardım isteyinizin, isteyin hükmündeki ayetindeki hikmet budur. Namaz kılan insan hayatını düzenli hale getirdiği için zaten yardım alıyor demektir. Yardım budur. Yok da askerler gelecek, efendim oradan sana yardım edecek, çalışanlar gelecek falan. Bu anlamda değil yani. İşlerin yolunda gitmesidir, düzenli gitmesidir. Allahu Teala'nın yardımı budur. Namaz kılmak. Yani yardım almanın anahtarı namaz kılmaktır. Anahtar. Bu anahtarı alırsanız yardım kapılarını açarsınız. Bu anahtar sizde var mı? Evelallah. Elhamdülillah. Çocuklarımızda, hane halkında, komşularımızda, etrafımızda var mı? O zaman verin bu anahtarı. Onlar da alsın. Şüphesiz namaz Allah'a boyun eğenlerden başkasına ağır gelir. Evet. Bir de başka bir ayet-i kerimede küsâlâ yurâ'unen nâs. Onlara, onlar namazı üşene üşene kılarlar. Namaz onlara zor gelir. Kim onlar? Münafıklar. Bak, münafıklar namaz kılmaz demiyoruz. Namaz kılıyorlar bu münafıklar. Ama onlara namaz ağır gelir, zor gelir, üşene üşene namaz kılarlar. Bu namaz değil yani.
Böyle namaz değil. Onlar Allah'a boyun eğerek, isteyerek, severek, zevk alarak namaz kılarlar. Allah'a boyun eğmeyenlerin, teslimiyet göstermeyenlere namaz ağır gelir, zor gelir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Dünyanızdan, yani dünya hayatından bana kadın ve güzel koku sevdirildi, namaz ise göz bebeğim kılındı. Göz bebeğini çıkart. Gözsüz adam, gözü olmayan adam, göz bebeği olmayan adam kördür ya, göremez, yürüyemez, bakamaz, bilemez. Namaz benim o kadar önemli ki göz bebeğim merkezimde yer alır. Hayatımın merkezinde yer alır. Hayatın, Müslümanın hayatının merkezinde namaz vardır. Nereye gitse onu o getirir, toplar. Hayatını namaza göre ayarlar. Göz bebeğinden maksat budur. Namaz benim göz bebeğimdir. En sevgilimdir benim. En kıymetlimdir. En değerlimdir. Mallardan zayi olunca uykularımız kaçar. Gecemiz gündüzümüz karışır. Birisi dolandırdı, yalandırdı, aldı götürdü. Mal zayiatı var. Değil mi? Uykularınız kaçar. Namazlar zayi olunuyor. Namazlar zayi oluyor. Dertleniyor muyuz? Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz namaz sevgilimdir. Namaz göz bebeğimdir. En kıymetlimdir benim buyuruyor. Bu kıymetli şeyi alın. Anlamayanlar almaz, anlatalım. Yani ne hikmetse gençlere artık hısım akrabalara böyle giderken namaz olayını ortaya çıkarıyoruz. Alınıyorlar ya. Ya nasihat etmeye de gelmiyor ya. Ne olacak? Ya en değerli şeyi, en olmazsa olmaz şeyi söylüyoruz. Gençlere kılın falan derken
Kızıyorlar.
Ya bilmiyorum, ağır mı geliyor bu sözler? Kızıyorlar. Sen karışma diyorlar falan filan. Ne yapacağız böyle? Ama dinimiz öyle demiyor. Peygamber Efendimiz öyle demiyor. Ya Fatıma kalk diyor. Çocuğunu uyarıyor. Kızını uyarıyor. Her sabah kapısına vuruyor. Göz bebeğim dediği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin namazı zayi etmeyelim. Namazı en kıymetli, en değerli servet, değer olarak bilelim. Kalmayacak hiçbir şey senin yanında, koymayacaklar senin yanına. Mezara indiğinde, kabre girdiğinde, ölüm geldiğinde, anan, baban, evladı, iyalin, malın, mülkün dönecek geriye ama namaz kalacak seninle, namaz. Namaz yoldaşın ve arkadaşın olacak kabirde, mahşerde. O senin önünde ışık, yol gösterici ve önünde giderken namazın buyur cennet denilecek. Hepsi bırakacak seni. İşte en kıymetli, seninle gidecek olan en değerli şey, en zengin insanlar namaz kılan insanlardır. Bunu iyi bilin. En zengin, en değerli, en kıymetli insanlar namaz kılanlardır. Çünkü o kıymetli dedikleri, zenginim, varlıklıyım dedikleri şeyler hepsi geride kalırken namazın gidiyor seninle. Öyleyse seninle giden şey en değerli şey. Namaz kılanlar en zengin insanlardır. Tebrik ederim sizi. Namazı kılınız, çoluk çocuğunuzu emrediniz, onların da kılmasını sağlayınız. El Fatiha.